Merhaba arkadaşlar. Elbiselerimize pervaz çalışması nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Yakamızı temizleme tekniğimiz olan pervazda önce ikiye katlıyoruz. Kestiğimiz giysimizin hemen altına kağıdımızı koyup kalıbını çıkartıyoruz. Kalıbını çıkarttıktan sonra yine kumaş katına denk gelecek şekilde ön pervazımızı pay vererek şu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra tel alıyoruz. Aynı işlemi arka için de yapıyoruz. Bu da bizim arka bedenimiz. Yine kumaş katına denk gelecek gibi düz boyutlu yönünde şu şekilde hemen kalıbını çıkartabiliyoruz. Çıkarttıktan sonra yine düz boyutuna dikkat ederek kumaş katına denk gelecek şekilde arka pervazımızı da kesiyoruz. Onu da tel alacağız. Arkaya uygulayıp dikeceğiz. Pervazlarımızın makinesini çektik. Rahat dönebilmesi için şöyle minik çıtlar atıyorum. Tam dikişe kadar. Bu arka pervazımız. Payımızla pervazımızın arasına bir çıma dikişi çekiyoruz. Şimdi ön pervazımıza biz minik bir yırtmaç açacağız. Ön pervazımızı da çektik. Geldik şu şekilde. Ucuna kadar şöyle çıtlıyorum. Yine dikiş payıma minik çıtlar atıyorum. Ön pervazımıza yırtmaç çalışmıştık. Yırtmacımızı kestik. Dönüyoruz. Hem yakamızı temizlemiş olduk, hem de yırtmaç çalışmış olduk.